Çocuk Bahçesi. Yapım Ankara Radyosu.
Yele Doğru Koşmak dördüncü Bölüm. Yazan Binali Kılıç, yöneten Ejder Akışık, yapımcı Ersan Edinç, efektör Nebi Tam Yüksel. Bu bölümde oynayan sanatçılar: anlatan Olcay Poyraz, Müdür Alpay İzbırak, Ahmet Mehmet Atay, Aziz Oğuz Tunç, Kemal Levent Şenbay, Necmi Ünsal Ünlü, İmran Sinan Kayaalp, Ali Tolga Yıldız, Sevim Oytun Yücel.
Yoksul bir ailenin çocuğu olan Kemal, iki yıl önce annesini yitirmiştir. Ağrı'nın bir köyünde babası ve üç kardeşiyle yaşarken parasız yatılı okuma şansını elde eder. Kars'taki yeni okuluna gelir. Ama burada onu zor günler beklemektedir. Öncelikle yatakhaneyi paylaştığı arkadaşları İmran ve Ali üstünlük taslayarak onu ezmeye çalışırlar. Bu arada beden eğitimi öğretmeni Sema, okullar arası atletizm yarışmalarına öğrencileri heveslendirmektedir. Kemal de şişmanlığına, deneyimsizliğine aldırmadan yarışa katılmak isteyince okulda alay konusu olur. Çok geçmeden de bir gece yatakhaneleri kontrol eden okul müdürü İmran'la Ali'nin temizlik kurallarına uymadıklarını görür ve çok kızar. İki çocuk kendilerini Kemal'in şikayet ettiğine inanırlar. Bu işle hiçbir ilgisi olmadığını kabul ettiremeyen Kemal çok üzgündür. Bu sıkıntılı zamanda onu mutlu eden tek şey babasından ve kan kardeşi Nazlı'dan gelen mektuplardır. Yine de o günlerden birinde lise son sınıf öğrencilerinden Aziz adında bir gençle tanışır. Aziz arkadaşlarını gerçekten şikayet ettiğini sanarak önce çıkışmak ister Kemal'e. Fakat yavaş yavaş aralarındaki buzlar erir ve...
Öğütlerin için teşekkür ederim Aziz abi. Şimdi izin verirsen biraz koşmak istiyorum.
Görüyorum, her gün büyük bir azimle çalışıyorsun.
Evet, yarışlara katılacağım.
Yarışlara mı katılacaksın?
Şaşırmana gerek yok Aziz abi. Birinci olmak amacında değilim.
Neden katılıyorsun öyleyse?
Koşmak istiyorum. Hiç durmadan hem de. Fazla kilolarımdan da kurtulmaya başladım. Her geçen gün biraz daha hızlı koşabiliyorum. Kendimi daha sağlıklı hissediyorum. Neden koşmayacakmışım?
Doğru bildiğini yapman güzel. Benim kaygım yarıştan sonra üzülecek olman. İmran ve Ali'nin seninle...
<laughs> Biliyorum, alay edecekler. Ama kesinlikle üzülmeyeceğim. Çünkü son gülen ben olacağım.
Ya beceremezsen?
Becereceğim.
Duyduğuma göre derslerinde de çok başarılıymışsın.
Öyle olmak zorundayım. Babama söz verdim. Aziz abi, artık gidebilir miyim?
<laughs> Elbette. E, dilerim bu kararlılıkla... Kemal, şuraya bak. Şu kırmızı ceketli, siyah saçlı kız bize doğru mu geliyor?
Aa, o mu? Evet, öyle gibi.
Sen tanıyor musun onu?
Tanıyorum. Bizim sınıftan biri. Adı Sevim. Ali ile İmran'ın arkadaşı.
Senin de arkadaşın değil mi?
Neden olsun ki? Odada kıdemli değilim. İyi koşamıyorum. Arkadaşlarımı müdüre şikayet ediyorum.
<laughs> Yavaş ol, geldi bile.
<laughs>
Merhaba Kemal.
Merhaba.
Buraya seninle konuşmak için geldim. Daha doğrusu babam konuşmak istiyor. Okul çıkışında seni bizim dükkana götüreceğim.
İyi ama neden?
Nedenini ben bilmiyorum, bir şey söylemedi babam. Yalnız sizin sınıfta Kemal adında yatılı bir öğrenci varmış, onu görmek istiyorum dedi.
Merakımı bağışla Sevim. Baban kim senin? Biz tanıyor muyuz?
Tanırsınız sanırım. Kara Ahmet derler babama. Bir zamanların en ünlü koşucusuydu.
Tabii ya, onu kim tanımaz? Geçirdiği bir kaza yüzünden sporu bırakmıştı değil mi?
Hmm, evet.
Anlamıyorum. Beni neden çağırıyor?
<laughs> Gidince öğrenirsin Kemal. Onun gibi tanınmış bir sporcu seni çağırıyorsa vardır elbet bir nedeni.
Babacığım, biz geldik. Neredesin? Kemal de var yanımda.
Aşağıdayım Sevim, depoda. Oturun azıcık, peynir kaplarını dizip geliyorum.
Gel otur şöyle Kemal. Babam birazdan çıkar yukarı. Heyecanlı mısın?
Ee, evet, biraz. Niye çağrıldığımı bilsem.
Ben gelinceye kadar arkadaşına peynirlerimizden ikram et Sevim.
Peki baba. Peynir sever misin?
Ee, severim.
Babamın yaptığı peynirlerin tadına doyum olmaz. Hangisinden istersin? E, beyaz peynir mi yoksa kaşar mı?
Ee, ben beyaz peyniri daha çok seviyorum.
Dur keseyim o zaman bir dakika. <laughs> Tamam, al işte.
Te- <laughs> teşekkür ederim. Hmm. Hmm. Gerçekten de çok lezzetliymiş.
Hoş geldiniz çocuklar.
<laughs>
İşte sana Kemal'i getirdim baba.
İyi ettin kızım, sağ ol.
Ee, baba ben artık eve gitsem olur mu?
Aha.
Yarın iki dersten sınavımız var. İyi hazırlanmak istiyorum.
Tabii git kızım. Bunu söylediğinde iyi oldu. Kemal'i fazla tutmam yanımda.
Peki, hoşça kal baba. Ee, sabah okulda görüşürüz Kemal.
Güle güle.
Evet Kemal, kaldık seninle baş başa. Nasılsın bakalım?
Sağ olun Ahmet amca, iyiyim.
<laughs> Derslerin nasıl diye sormuyorum çünkü Sevim'in dediğine göre en yüksek notları sen alıyormuşsun.
Aa, Sevim'in notları da çok iyi.
Aferin size. Böyle giderse güzel bir gelecek sizleri bekliyor demektir. Gelelim seni buraya çağırmamın nedeni.
Bunu çok merak ediyorum.
E, haklısın evlat. Duyduğuma göre koşucu olmak istiyor musun? Hı?
Hem de çok istiyorum ama yalnız benim istememle olmuyor. Buna yeteneğimin olması da şart.
Olmadığını nereden biliyorsun?
Şey, arkadaşlarım gibi iyi koşamıyorum.
Belki nasıl koşman gerektiğini bilmiyorsun. Seni buraya çağırmamın asıl nedeni buydu işte. Bugünden itibaren birlikte çalışacağız. Yani senin yetiştiricin olacağım.
Yetiştiricim?
<laughs> Elbette.
Siz!
Sema öğretmenle uzun uzun konuştuk senin durumunu. Koşmaya pek hevesli olduğunu ama bu işin yolunu yordamını bilemediğini söyledi.
Şimdi anladım.
Sema öğretmen de benimle tanışmak istermiş ne zamandır. Bir akşam Sevim'le birlikte çıka geldi dükkana. O da yaman sporcuymuş meğer. Öğrenciliğinde girdiği her yarışta birincilik alıyormuş.
Sahi mi?
Sahi ya, sahi. Bir şey söyleyeyim mi? Seni de çok seviyor. Koşucu olmaktaki kararlılığın pek hoşuna gitmiş. <laughs> Fakat koskoca sınıfta yalnız seninle ilgilenemez tabii. Bu yüzden rica etti seni benim çalıştırmamı.
Sağ olun. Beni hiç tanımadığınız halde...
Canım, şimdi tanıştık ya. Ha?
Göreceksiniz, çok çalışacağım. Sizi ve öğretmenimi yanıltmayacağım.
Bundan kuşkum yok. Yalnız önce sana sormak istediğim bir şey var. Koşucu olmayı neden bu kadar çok istiyorsun?
Sağlam bir bedene sahip olmak için.
Güzel. Büyük önderimiz Atatürk de sağlam kafa sağlam vücutta bulunur demiş değil mi?
Sonra zor olanı başarmak da beni mutlu edecek.
Bu düşüncen de hoşuma gitti. Yalnız koşucu olmaktaki ısrarının nedenini daha anlayabilmiş değilim evlat.
Yok, başka bir nedeni yok.
İyi düşün. Seni koşmaya böylesine zorlayan çok güçlü bir neden olmalı. Hadi, aklından geçenleri anlat bana. Eğer istemiyorsan kimse bilmez bunları. Yalnız ikimizin arasında kalır.
Ama hiç kimseye, Sevim'e bile söylemeyeceksiniz.
Söz veriyorum, ikimizden başkası bilmeyecek.
Bundan... Bundan iki yıl kadar önceydi. Annem sağdı o zamanlar. Bir kardeşimin daha olacağını söylüyordu.
Bir gün babam tarlada çalışırken sancılandı annem. Tarla köye epey uzaktır. Bu yüzden babamı değil de ninemi çağırmamı istedi. Olabildiğince hızlı koşarak nineme haber verdim. Eve geldiğimizde daha da kötüleşmişti annem. Su istedi benden. Ama evde hiç su yoktu. Bir yudum bile yoktu. Hemen bir kap aldım, çeşmeye koştum. Evimize pek yakın sayılmaz çeşme. Geri döndüğümde kardeşim doğmuştu ama annem...
Anlıyorum, anlıyorum, anlıyorum evlat.
Annemin son istediği bir bardak suydu. Ama ben ona suyu yetiştiremedim. Zaten hiç hızlı koşamazdım. Koşabilseydim, suyu ona yetiştirebilseydim.
Kendini suçlama Kemal. Yetiştirebilseydin de sonuç değişmezdi.
Bilmiyorum. Şimdi pek çok gece annem rüyamda su istiyor benden. Çeşmeye koşuyorum ama geri döndüğümde annemi bulamıyorum.
Bu olay saplantı halinde bilinçaltına işlemiş demek ki. Sık sık aynı düşü görüyor olman da bu yüzden olsa gerek. Ama göreceksin zamanla silinecek belleğinden. Her şeyi zamana bırak.
Koşmayı neden bu kadar çok istediğimi şimdi öğrendiniz işte.
Öğrendim evlat, öğrendim. Merak etme. Seni iyi bir koşucu yapana kadar pes etmeyeceğim. Belki önümüzdeki yarışlarda sonuç alamayabiliriz. Fakat ileride her şey çok farklı olacak. İnan bana.
İnanıyorum. Sağ olun.
Ben ne yapacağım şimdi öğretmenim? Hiç param kalmadı. Kim çaldıysa versin paramı.
Dur bakalım Ali, dur. Önce sakinleş biraz. Dolabını iyice aradın mı?
Aradım öğretmenim. Kitaplarımın arasına bile baktım ama yok. Sabah koyduğum yerde yok.
Ama ağlayarak paranı bulamayız ki. Ee, gel şu dolabını bir daha arayalım. Belki göremeyeceğim bir yere girmiştir ha?
Peki öğretmenim. İşte tam şuraya koymuştum efendim. İmran ve Necmi de tanık buna.
Öyle mi çocuklar?
Evet öğretmenim. Tanıyoruz öğretmenim.
Pekala. Dolapta yok. Nasıl iş bu böyle?
Şey öğretmenim, dün akşam yatmadan önce Ali İmran'dan borç para istemişti. Çünkü köyden parası gelmedi Ali'nin. İmran da ona borç verdi. O parayı dolabına koydu Ali. Sabah hep birlikte okula gittik. Biraz önce de döndüğümüzde parasını yerinde bulamadı.
Sabah okula giderken paranı niçin yanına almadın Ali?
Ee, okulda paraya ihtiyacım yok ki öğretmenim.
E madem ihtiyacın yoktu, niye İmran'dan borç istedin?
Şey için, resim dersimiz için malzeme alacaktım.
Hmm, anlıyorum, anlıyorum. Yapacağım ilk iş bu odada kalan diğer üç öğrencinin dolaplarını aramak. Bunu yapmayı hiç istemezdim ama başka çıkar yol yok. Dolabınızı, ceplerinizi, yataklarınızı, hatta gerekirse bütün yatakhaneleri arayacağım.
Burası bir aile ortamı sayılır. Aile içinde de hırsızlık olmaz.
E, buyurun e, arayın öğretmenim.
Evet, senin dolabından başlayalım İmran. Çocuklar, Kemal nerede?
Şey, Kemal bugün yemekhane nöbetçisi efendim. Akşam yemeği için masaları hazırlıyor.
İmran, sen git onu da çağır. Siz gelinceye kadar senin ve Necmi'nin dolaplarını arayacağım.
E, şimdi çağırırım öğretmenim.
Yele Doğru Koşmak. Oyunumuzun dördüncü bölümünü dinlediniz. Beşinci bölümde buluşmak dileğiyle.